Beykent dört projesinden herkese iyi günler. Ordu Fatsa Evkaf Mahallesi'nde full deniz manzaralı dört artı bir iki yüz metrekare muhteşem bir manzaraya sahip tek blok altmış daireden oluşan projemiz. Doğuş Fatsa İnşaat güvencesiyle Beykent dört. Eşsiz manzara, doğa, her şeyiyle mükemmel bir proje. Beykent dört. iki bin yirmi iki sonunda herkesin teslim alacağı, yaşama açılacağı bir proje. Şimdiden herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.